Kayıt baş. Evet. Quizzes neyi o? Bir bakayım. Katılım kodu. Katılım kodu. Şimdi yapıştırıyorum. Bu kodu girin arkadaşlar o linke. Ben de gireyim. Kendi telefonumdan şu an. Bir isim verin orada gelen alandan. Kevser geldi, Adem geldi, Servet geldi, Fatma geldi, Pınar geldi. Başka kim var bakalım? Adem, Fatma, Kevser, Pınar, Servet. Hepiniz geldiniz. Şimdi evet, soruları başlatıyorum arkadaşlar. Şöyle. Telefonunuzda görünmesi lazım şu an. Ben bu arada yanlış da yapayım ki sadece olayı görelim.
Nurullah Hocam aslında sen de ekranını paylaşıp oradan şey gösterebilirdin ama.
Hocam şimdi paylaşacağım.
Ben şu ismimi değiştireyim mi?
Şimdi ekranım görünüyor mu arkadaşlar?
Evet.
Heh. Hocam niye paylaşmadım? Az önce oyunu kurarken soruları bir check ediyordum. O arada arkadaşlar <laughs> görsün istemedim.
Evet.
Şimdi ekranı görüyorsunuz. Pınar tebrikler. Sonra Adem geliyor. Sonra Fatma. Bu
Acaba bu kırmızılar bu haftanın okumasıyla ilgili mi, geçen haftanın okumasıyla ilgili mi?
görebiliyor muyuz hocam onu?
Onlar bitince göreceğiz hocam. Tamamen bitsin.
Şu an
Hocam biz aslında <laughs> biliyoruz hangisiyle ilgili yanlış yaptığımızı.
Evet tabii siz biliyorsunuz.
soruları tamamlamayan arkadaşlar var değil mi?
Bir en altta mi var. Acaba o sen misin yoksa başka birisi mi? M yazmış ama.
Ben Nurullah'ım da mi diyen kim acaba?
M, E.
Şimdi ben de tamamladım. Fatma ve Pınar, sizin aslında orada 3 nokta mı geliyor, bir şey mi geliyor? Onu tıklayıp sorulara cevap vermeniz lazım zannedersem.
Ha, hocam evet geliyor. Üç noktaya mı tıklayacağız? Şu an
Birbirini tıklayın. Oradan gelen sorulardan birine cevap verin. Fatma sen de aynı şekilde.
Yapamadığı bir soruya cevap verebilmesi için tekrar hak tanıyor sanırım şu anda.
Hı hı. Fatma'nın sanki şu an süreç devam ediyor. Fatma bir bak, senin hala sanki soruların duruyor gibi ya.
Şu arkadaşı
Anla hocam.
çıkarıyorum.
Hiç cevap vermediğine göre zaten şu anda sınıfta.
Hı hı. Fatma da tamamlasın hocam. Bu arada ben beşinciyim. <laughs>
Sen kopya vermemek için yaptın herhalde değil.
Yok hocam sonuçta tadı kaçsın istemedim. Okumadan şıkları ben salladım. Evet Fatma, bir sorun daha var gibi sanki, bir bak bakalım. Fatma liderliğe yükseldi bu arada.
Evet, arka arkaya 5 soruya cevap vererek streak yapmış.
Evet. Evet Fatma, seni de tebrik ederiz. Hocam şu an tamamız değil mi?
Evet hocam. O zaman end diyebilirsin aslında hocam.
Evet.
Evet, zaten şey oldu.
Fatma, Pınar, Adem, sizleri tebrik ederiz. Şimdi burada da arkadaşlar kim hangi soruya,
Evet. Şu üst kısımda review questions var hocam.
hemen bakayım hocam.
En üstte.
Şuradan.
Evet. Buradan
Hı. Şimdi hangisi bir araştırma yöntemi deseni değildir? İki kişi betimsel tarama demiş. Hemen bir hızlıca hatırlayalım hocam dilerseniz.
evet.
Betimsel tarama bir tane nicel araştırma yöntemlerinden bir desendi, bir yöntemdi arkadaşlar. Deneysel kimse dememiş. Durum çalışması da nitelde bir yöntemdi. Kalan üç kişi doğru cevap vermiş.
Evet. Anket bir veri toplama aracı.
He. Beş kişi sezgi demiş. Ben gözlem dedim buna. Bütün arkadaşlar bilmiş bunu hocam.
Doğru cevap vermiş.
Evet.
Güzel.
Bilgisayar aracılı oyun hangisi? Hızlıca bir hatırlayalım. Bilgisayar aracılı oyun gerçek hayatta oynayabildiğimiz ama bilgisayara da sonradan dökülen oyunlardı. Mario diyen iki arkadaş var. Bunları görebiliyor muyuz hocam tıklayınca?
Muhtemelen bir tıkla hocam. Yani hiç onu denemedim açıkçası.
Yok, tepki vermiyor hocam.
Onu alttaki az önce şey vardı. Böyle her oyuncuya özel bir şey vardı.
Evet, evet.
Oradan görebiliriz muhtemelen.
Birazdan bakarız hocam yine. Mario sadece bilgisayarda vardı. Computer game'di. Tetris de yine öyle, dijitalde var. Tavla hem bilgisayarda hem de normal hayatta olduğu için bilgisayarda oynanınca bilgisayar burada araç oluyordu. Bilgisayar aracılı oyun oluyordu. Yılan da yine dijitale has bir oyundu. Bu soru biraz yanıltıcı olmuş.
Şimdi oyunda bulunması gereken unsurlardan etkileşim vardı. Bir kişi yanlış vermiş buna. Her oyunda etkileşim oluyordu. İlerleme. Oyunda ilerlemek zorunda değiliz arkadaşlar. Başarı ölçüsü, bu oyunu kazandık mı, kaybettik mi, niye oynadık? Buna yönelik bir başarı ölçüsü olması lazımdı. Hocam bu sorunun cevabını yanlış yapmışız ya. Kazanma olacaktı. İlerleme oyun unsurlarındandı da.
Yani bir sonu olmalı kazanma veya kaybetme diye. Ama doğru, ilerleme olması lazım.
Hı hı.
İlerleme yapan arkadaşlar <laughs> aslında yanlış yapmış o zaman, öyle mi?
Evet.
Kazanma yapan hiç kimse yok.
Ama kazanma yapan hiç kimse yok. Herkes bunu yanlış yapmış. Şu üçü olacak arkadaşlar. Etkileşim, ilerleme, başarı ölçüsü. Geçen hafta da bunlara değinmiştik. Ama bir oyunu kazanmak zorunda değiliz. Kazanmayınca oynamamış olmuyoruz.
Evet. Aslında burada şöyle bir şey var. Kazanma veya kaybetme şeklinde bir sonu olmalı.
Son. Son, evet.
Ama illa kazanma şeklinde olacak diye bir şey yok.
Evet. Dilerseniz hocam oraya bir daha bakalım mı yoksa devam edeyim mi?
Ya, siz bilirsiniz hocam, hiç fark etmez.
Devam edeyim, sıkıntı yok.
Yani ben bir tekrar olsun diye zaten bunu yapmış olduk.
Evet. Evet.
O yüzden geri bildirim açısından dönebilirsiniz hocam oraya.
Olur. Hızlı bir zaten sunuma da gideceğim. Özlem de geldi. Sunumun olduğu alan da burası olduğu için her türlü zaten gideceğim. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şurada sunumları. Arkadaşlar geçen hafta gördüğümüz, zaten burada biraz da eksiğimiz vardı. Onu da tamamlayacaktık. Dolayısıyla buraya gelmemiz iyi oldu. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada etkileşimimiz var. Hedef, kural, ilerleme, hocamızın dediği gibi son, başarı ölçüsü. Ama her oyunu kazanacağız diye bir kural yok. Şimdi devam edelim. Hangisi analogtur? Analog dijital olmayandı. Tablanın dijitali de olduğu için salt analog diyemeyiz. Körebenin henüz bir dijitali var mı bilmiyorum. O yüzden analog olduğunu varsaydık ve ona göre sorumuzu oluşturduk. Satranç yine hem dijitalde hem analogda olduğu için salt, pure, saf analog diyemiyoruz. Mario'da zaten hiç analog değil, direkt dijital oyun.
Hangisi davranışçılığın, burada şeye geçtik bu haftanın konularına. Hangisi davranışçılığın önemli temsilcilerinden biri değildir? Hocam bunlara şimdi bakalım mı yoksa
Yani bir giriş yapmış olmak adına isterseniz hocam tek böyle kısaca bir geçebiliriz, bakabiliriz.
hızlıca bir bakalım. Arkadaşlar şu Watson, Thorndike, Skinner davranışçılığın en meşhurları.
Yani
Bu arada arkadaşlar bu soruda biraz döktürmüşler. Altyapıları da olduğu belli. KPSS tedrisatından geçtikleri direkt Vygotsky demişler.
sosyal,
Pavlov'un ünlü koşullanma teorisi full cevaplanmış.
evet herkes bilmiş. Güzel.
İşte KPSS'nin faydalarını görüyoruz gibi. Malone'un motivasyon teorisi vardı. Burada etkileşim, meydan okuma, merak ve fantaziden etkileşim yoktu.
Bu aslında biraz şey gibi oldu. Hani oyundaki unsurlarla karıştırılmış olabilir. Biraz aslında tuzak soru gibi oldu.
Evet, aynen öyle.
Geçen haftanın okumalarından
Hı hı.
içerisinde vardı Malone'un
Evet.
şeyi.
Bir adımı daha vardı hocam. Orada yer almayan bizim neyimiz var?
Kontrol.
Kontrol. Evet.
Dört şıklı yapmak için onu o şekilde dışarıda bıraktım.
Evet.
Bir tane yanlış cevap kaldı.
Evet. Ona birazdan değineceğiz. Slide'ın alt kısmında kalmış. Cognitive Apprenticeship, bilişsel çıraklık olacak arkadaşlar. Bilişsel yük diyen çok var. O cognitive load olacak.
Bu.
Evet. Hangi teoriye göre bireyler bilgiyi anlamak, hatırlamak için zihinsel çerçeve geliştirirler? Bu da şema teorisi. Yine arkadaşlar bu konuda döktürmüşler. Zannedersem şu bir kişi ben olabilirim. Hangi yaklaşımda öğretmen bilginin kaynağı ve aktarıcısı olarak görünmez? Yine arkadaşlar bu soruda da döktürmüşler. Yapılandırmacı. Belki yine davranışçı benimdir. Davranışçıyla bilişselci de öğretmen bilginin kaynağıdır. Yapılandırmacıdaysa yol göstericidir.
Evet.
Bir nevi moderatördür.
Bu sondu herhalde.
Evet.
Kapatabilirsin hocam. Bu sondu.
Bitti mi sorularımız hocam?
Çarpıyı. Evet.
Evet.
10 soru, 11 soruydu.
Şurada da arkadaşlar Fatma'nın doğru cevapları, Pınar'ın, herkesin tek tek doğru cevapları görünüyor.
Altta da şeyimiz var.
Şimdi hocam biz Quizzes'de bir etkinlik yaptık. Quizizz bir oyunlaştırma aracı.
<clears throat>
Bu vesileyle arkadaşlar bu ders kapsamında bunu da görmüş oldular. Hatta şöyle bir şey soralım. Şimdiye kadar Quizizz kullanan var mıydı?
Mesaj alanına yazabilirsiniz, mikrofon kullanabilirsiniz.
Hocam bu arada şu overview'in yanında questions var. Bir de oraya tıklar mısın?
Hemen bir saniye hocam.
Az aşağıda.
Şurada. Evet.
Evet, o da herhalde soru bazlı gidiyor.
Bu da arkadaşlar sorularımız. İşte 3 kişi doğru, 3 kişi yanlış. Ortalama 7 saniyede cevaplanmış diye bize istatistikler veriyor.
Yukarıda da renkleri var hocam soruların. Ne kadar çok doğru yapıldı, ne kadar çok yanlış yapıldı. Ona göre sorulara renk vermiş bak dikkat edersen.
Evet, şurayı diyorsunuz.
Evet. Zor soru, kolay soru.
Mesela hocam şurayı tıklayınca yine bu sorunun istatistiğine gitmiş oldu. Evet. Bu bir oyunlaştırma aracı. Kahoot gibi bir şey arkadaşlar. Buna benzer bir de Socrative var. Bir sürü var da en çok kullanılanlardan üçünü söylemiş olalım bu vesileyle. Sohbet alanına henüz bir şey gelmedi. Quizizz kullanan var mıydı arkadaşlar? Yoksa da yok yazın.
Hocam ben kendim derste kullanamamıştım da ben köy okulunda çalışıyorum. Hani bilgisayar ya da işte tablet sıkıntı olduğu için. Web2 araçlarıyla ilgili bir eğitime katılmıştım. Orada hocamız yine kursla ilgili sınavı bize böyle yapmıştı.
Evet, evet. Köy okulunda Özlem Kahoot kullandığını söyledi. Köy okulunda bilgisayarların olduğu bir laboratuvar gibi bir şey yok değil mi?
Hocam yok yani bir iki tane bilgisayar anca çalışıyor.
He, anladım. Socrative kullanmıştım ama Quizizz hiç kullanmadım demiş Fatma. Evet, bu vesileyle. Bu arada her hafta yine benzer bir şekilde bunlardan birini kullanarak 5 soru, önceki haftalardan 5 soru, sonraki göreceğimiz haftadan quiz yapma niyetimiz var. İnşallah bu şekilde bir giriş yapacağız. Slaytımıza geçelim. Başlayalım mı hocam?
Tabii hocam buyurun.
Şimdi geçen hafta en son Serious Games'te kalmıştık. Serious Games ciddi oyunlar diye tercüme ediliyordu.
Evet.
Belli bir hedefi olan, salt eğlence amaçlı olmayan oyunlara biz Serious Game diyorduk. Bu hafta da arkadaşlar, hatta şöyle slide gösterisi olsun, telefondan girdiğiniz için çoğunuz rahat görelim.
Şöyle bir şey sorabilir miyiz hocam? Şimdi bu Serious Games
Buyurun, buyurun hocam.
Serious Games ciddi oyunlar, işte belli bir hedefi var. Oyunlaştırmada da baktığımızda yine bir öğrenme ya da benzeri bir hedef var.
Hı hı.
Serious Games'le oyunlaştırma arasındaki farkı ne diye soracak olsak nasıl açıklanabilir?
Evet. Bana mı arkadaşlara mı hocam?
Bu konuda yani ben arkadaşlara aslında sormuş olayım.
<laughs> Tamam. Böyle bir kafam karıştı da. Evet arkadaşlar.
Evet.
Mikrofon kullananlar bizi çok mutlu ederler. Lütfen imkanı olanlar mikrofonla cevap versinler. Mesela Adem, Serious Games ile eğitsel bir oyun arasında ne gibi bir bağ kurarsın? Bunlar aynı şeyler midir? Fark varsa nedir sence?
Oyunlaştırmayla Serious Games'in farkını sormuştum. Sen eğer bu şekilde soruyorsan onu da.
Özür dilerim. Oyunlaştırma ve Serious Games. Serious Games.
Hocam oyunlaştırmada hani geçen haftada zaten üzerinde bayağı durmuştuk. Hani bir oyun değil de hani yapılmayacak bir şeyi çok zor olan bir durumu oyun şeklinde eğitimde kullanmaydı. Serious Game'de de hocam işte mesela çok ciddi oyunlar, işte tıp eğitiminde örnek veriyorum. İşte çok zor bir oyunu daha doğrusu simüle etmek. Yani zor, böyle zor bir şeyi eğitim olabilir, bilim olabilir, işte buna benzer durumlarda hani benim anladığım kadarıyla simülasyonunu, yani ciddi zor olacak bir durumu şey yapmak, daha kolay hale getirip öğretmek, oyun tarzına getirmek. Örneğin mesela pilotların işte şey olmadan, pilot olmadan işte şey yapılması, işte simülasyon odalarında o şeyi kullanmaları, işte uçak kullanmaları mesela Serious Games'e benim hani düşünceme göre öyle bir şey olabilir, yani oyun şekli olabilir.
Mustafa gördüm, söz vereceğim. Burada şöyle bir kavramlar birbirine girmesin diye hocam bir müdahale etmek istiyorum.
Evet, buyurun hocam.
Şimdi mesela bir uçağı simüle etmek Serious Game midir yoksa başka bir şey midir? Onunla ilgili şöyle söyleyelim. Simülasyonlar da Serious Game gibi oyunların bir türü oluyor arkadaşlar. İkisi mesela bir simülasyon Serious Games'tir diyemeyiz. Kendisi başlı başına bir başlık zaten. Bunu belirtmiş olayım.
Evet. Aslında biri oyun, biri oyun değil tam olarak.
Evet.
Simülasyon bir oyun değil. Serious Games'e bir oyun arayüzü var aslında. Bir gerçekten bir oyun oynuyorsun. Ama sonunda bir yani bir hedefe yönelik bir oyun oynuyorsun. Gerçek eğlenceden ziyade bir şeyi öğretmek veya bir işte ciddi bir amaca hizmet edecek.
Ne?
Simülasyonda ise gerçek hayatı birebir simüle etmek durumunda.
Hı hı.
Yani herhangi bir fantazi içermeyecek mesela. Öyle söyleyebiliriz.
Bir taklit var. Bir taklit var.
Mesela oyunda bir fantazi olması gerektiğini filan az önceki şeyden hatırlarsanız Malone'un ilkelerinden birisi de fantazi, bir senaryo, bir hikaye olabiliyor.
Hı hı.
Oyunlarda bu bekleniyor. Ama simülasyonda aslında tamamen bir gerçek hayatın simüle edilmiş karşılığı oluyor.
Modellenmesi, taklit edilmesi.
Modellenmesi, tam olarak modellenme demek daha doğru.
Hı hı.
Doğru.
Bu Fatma bir şey demiş. Sonra hocam dilerseniz Mustafa söz istemiş. Oyunların eğlence amacı dışında kullanılması diyebilir miyiz?
Tabii hocam. Hangisi için söylüyor Fatma bunu?
Zannedersem Serious Games için, çünkü tam onu tarif etmiş şu an.
Evet. Oyunun dediği gibi oyunsa eğer bir elimizdeki şey oyun dışında ciddi maksatlı kullanılmasına Serious Games denilebilir.
Ama hocam şöyle bir şey de diye, evet.
Oyunlaştırmada ise aslında bir oyun ortamı yok. Oyun değil yaptığımız şey.
Şimdi şöyle bir şey de diyelim hocam. Salt eğlence amacı dışında demek eğitsel amaçla kullanılacak diye bir kanun da yok Serious Games.
Evet, tabii ki. Tabii ki. Aynen o şekilde.
Yani çoğu eğitsel amaçlı kullanılıyor, uyuyor ama adam mesela oyun yapmıştır, bir toplumu etkilemeye çalışıyordur. Örneğin Civilization. Salt bir eğitsel oyun, eğitsel amaç gütmüyor ama bir Serious Games'tir.
Evet. Evet. Fizik tedavi uygulamaları da ona örnek olabilir hocam mesela.
Serious Games. Evet, evet.
Dediğiniz gibi öyle olsaydı zaten Educational Game denirdi. Serious Games diye bir şey çıkmasına gerek kalmazdı.
Aynen öyle. Hı hı. Mustafa sendeyiz.
Hocam merhabalar, sesim geliyor değil mi?
Merhaba.
Geliyor.
Evet.
Ben de böyle ikisi arasındaki düşündüğüm farklardan, tabii doğru mu yanlış mı emin değilim ama bahsetmek istiyorum hocam. Şimdi yani ciddi oyunlarda benim bildiğim kadarıyla hocam, yani pedagojik ya da eğitsel bir yönü varsa da, yani kafamdaki ciddi oyunlardan yola çıkarak bunu söylüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yine de bunun eğlence ve rekabetten çıktığını düşünüyorum şahsen.
Evet.
Ama oyunlaştırmada yani tamamen amacımızın eğitsel ve pedagojik olduğunu düşünüyorum oyunlaştırmada. Fakat ciddi oyunlarda böyle nihai bir amacımızın olmadığını düşünüyorum. Yine görevler var, işte görevler olabilir.
Hı.
Yani amaç yine oyun. Diğerinde ise oyunlaştırmada ise nihai amacımız eğitsel yön, pedagojik yön diye düşünüyorum.
Bence tam kitabın ortasından konuştum Mustafa. İkisinin de güzel bir kıyaslamasını yaptık. Bir de arkadaşlar, bütün oyunlaştırma araçlarında öyle bir şey yok ama çoğu oyunlaştırma aracı assessment'e de odaklanıyor. Yani değerlendirme boyutu oluyor. Mesela biz bugün Quiziz'le ne yaptık? Geçen hafta ve bu haftanın minik bir değerlendirmesini yaptık. Bu boyutu da var oyunlaştırmanın. Onu da vurgulamış olalım.
Onun aslında maksadı biraz şuradan geliyor hocam. Öğrenciye ya da işte kullanıcıya diyelim rozet toplatma ya da puan toplama gibi şeyler yaptırmamız genellikle istendiği için oyunlaştırmada hani o anlamda da yapabileceğiniz şey nedir?
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Bunu bir ölçüme tabi tutacaksın ki öğrenciye bir şekilde bu davranışlarına yönelik veya işte bilgisine yönelik puanlar verebilmek.
Hı hı.
O yüzden de dediğiniz gibi ölçme tabanlı daha çok uygulamalar var. Ama mesela bu Class Dojo diye bir uygulama da vardı mesela yine oyunlaştırma örneği olarak. Orada aslında tam olarak bir şey yok.
Hı hı.
Tam olarak böyle bir ölçme durumu yok. Öğrenci diyelim ki işte istendik davranışlar ve istenmedik davranışlar var. Bu istendik davranışları ve istenmedik davranışlara göre siz bir takım rozetler belirliyorsunuz ve onları öğrencilere gözlemlerinize göre o kurallara uygun şekilde veriyorsunuz.
Buna benzer şeyler de var hocam. Onları da diyebilir miyiz? Mesela dil uygulamaları, Duolingo, Busuu falan.
Tabii.
Yani salt ölçme yok. Yani puanlandırma var, sıralanıyorsun ama asıl hedef rozetlerle, level'larla bir şeyleri atlayıp devam etmek mesela.
Evet, sizin o ortam içerisinde akış halinde kalabilmenizi sağlamak oluyor.
Hı hı.
Aslında biri oyun, diğeri oyun değil. Oyunlaştırma aslında yaptığımız şey bir oyun değil.
Evet.
Oyunmuş gibi hissettirme durumu.
Oyunun bazı unsurlarını kullanıyor. Yani bir nevi değil zaten adı üstünde oyunlaştırmış oluyoruz ama oyun değil.
Evet, ama Serious Games bir oyun mesela.
Evet.
Evet. Buyurun hocam.
Bu şekilde. Başka söz isteyen var mı şu an? Evet. Kaç dakikamız var? Oo, 2 dakika var. 2 dakikada şunları bir bitirelim arkadaşlar. Bu arada hemen bir sonraki oturuma başlayacağız. Onu da belirteyim arkadaşlar. Şimdi diğer türler Commercial off the shelf var. Ticari kullanıma hazır oyunlar. Rol yapma oyunları var. Role playing games. Canlı aksiyon rol oynama, live action role playing. Bir de devasa çok oyunculu çevrim içi rol yapma oyunları. Dur bakayım hatırlayabileceğim mi? Massive Multiplayer Online Role Playing Games diye.
Playing game.
Yani role playing game.
Bu Silk Road işte Metin 2, son dönemdeki bu işte PUBG, PUBG de gerçi yine bir anlamda çünkü çok devasa boyutta bir oyun.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bunlar herhalde bunlara örnek olarak verilebilir mi hocam?
Verilebilir hocam. Bir de mesela hocam bu role playing game'ler önce şey şeklinde başladı. Bu tahta oyunları, board oyunları var ya, Kızma Birader'e benzer oyunlar.
Hmm,
Bizim kültürümüzde çok yok da Avrupa'da çok var. Big Bang Theory izleyen arkadaşlar varsa oradan hatırlayabilirler. Zindan ve Ejderha diye çok meşhur bir tane var hocam. Orada herkes büyücü oluyor, okçu oluyor, role giriyor ama dijital değil, tahta oyunu.
evet.
Hani bunların hepsi dijitaldir diye bir kanun yok yani.
Şu bir kurt ve köylülerin, evet. Kurt ve köylülerle ilgili bir oyun vardı.
Yani
Bizim kültürde de az da olsa ona benzer oyunlar var sanki. Yani işte kurt var, köylüler var, işte çoban var filan.
hırsız polis mesela. Ha, Monopoly gibi.
Kurt kim diye onu araştırma mesela yapılır.
Şu hırsız polis oynuyorduk ya hocam, göz kırparak öldürme.
He,
O da mesela buna örnek.
evet.
Herkes rolüne giriyor. Arkadaşlar oturumu kapatıyorum, bir dakikadan az kaldı. Hemen bir sonraki oturuma başlıyoruz. Görüşmek üzere.